Ancak 15 Ağustos'un seçimi çok enteresandır. 15 Ağustos 1461 Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yıktığı gündür. Ve bunun seçilmesi son derece manidardır. Yunanistan'dan aldığımız bilgilere göre Drama Metropoliti'nin organize ettiği 6-7 bin kişilik bir grup 15 Ağustos'ta Sümela'da olacaktır. Sümela'nın kapasitesi zaten 400-500 kişinin üzerine bile çıkmaz. Yani bırakın kısmi bir izin ayin yapmayı, orası işgal edilmiş olacaktır. Orada insanlar Fatih Sultan Mehmet'in rövanşını almaya geliyorlar. Hukuk yolları kullanılarak bu ayinin önlenmesiyle ilgili girişimlerin yapılması en büyük temennimdir. Buna benzer olarak birkaç sene önce Yunanlı sanatçı Dalaras'ın Rumeli Hisarı'nda yapacağı konser son dakikada valiliğin kararıyla iptal edilmiştir. Aynı sağduyunun yine ortaya konulması ve bu ayinin iptal edilmese dahi tarihinin ertelenmesi için o gün Dalaras'ın konserinde çok büyük rol oynayan İstanbul basının arkadaşlarımıza bu konuda dikkatli olmalarını diliyorum. Benim bazı yerlerde makalelerim var. Bu konuda 3 Ayasofya ve Megali İdea diye bir makalemde bunun hazırlığıyla ilgili bir giriş yaptım. Ve bu hazırlığın sonunda artık sıranın Megali İdea doktrinine göre Sultanahmet Ayasofya'sında olduğunu vurguladım. Bununla ilgili duyumlar var. Sultanahmet'teki ayin için bir takım girişimler var. Sümela'dan sonra sıra Sultanahmet Ayasofya'sındadır. Megali İdea'nın en önemli ayağı olan 3 Ayasofya'da ayinden sonra Konstantinopolis yine bizim olacaktır. Bu söyleme dikkat edilmesi gerekiyor.
Nasıl? Del? Del? Della. Edirne, Lüleburgaz, Lüleburgaz, Ankara. Della. Tamam. Sağ olun.
Teşekkürler, hayırlı olsun.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.